Bekleme yapma, devam et. Sağdan.
Tam trafikteyiz arkadaş. Taşıyabilecek miyim?
Ya asma artık suratını. Ben söyledim okul kostüm verir diye. Hadi bak çok yakıştı gerçekten.
Ya. Oğlum siz de bir el atsanız yani. Bak pestilim çıktı benim burada ya.
Kondisyon Mars kondisyon.
Hocalarım siz şöyle buyurun. Eda hocam siz buyurun benimle gelin. Hem elinizdekileri de yolda yeriz.
Tamam hocam.
Böyle soldan buyurun. Buyurun yavrum. Hızlı.
Aslan ben arabadayım.
Şahin ben arabadayım.
<laughs> Çok komik.
Selim Hoca'yı göremedim.
Sevgi Hoca da yok.
Atik, atik, atik.
Aspar hocam bir şey soracağım ya. Selim ve Sevgi Hoca'yı gördünüz mü?
Onlar kampa sonra katılacaklar.
Neden hocam?
Neriman'la Yasemin'i görmeye gittiler. Bu efsanelerin eski sınıf arkadaşları var ya, onları.
Hadi bakayım beklemeyin artık çabuk.
Tamam sağ olun hocam.
Hadi, hadi. Hızlı, hızlı buyurun böyle sağdan.
Aspar nereye geçiyorum?
Hocam siz nereye isterseniz oraya geçin. Siz benimle gelseniz iyi olur Tekin Bey. Gözümün önünde olmanız daha doğru olur. Buyurun, buyurun. Evet, herkes tamamsa çıkıyoruz. Kaptan devam et.
Evet. Hadi bakalım çocuklar. Teşekkür ederiz.
Oh mis gibi hava.
Ya işte.
Çok güzel kokuyor.
Geldik ya.
Çiçekleri açmış tabii.
Ne güzel değil mi?
Müsaadenizle hanımlar. Benim önce bir etrafı kolaçan etmem lazım.
Ya birader Allah için şunu bir çek ya. Vallahi birini sakatlayacaksın şimdi.
Ver bakayım şunu bana.
Ya, ama hocam.
Aması maması yok. Bu kabilenin şefi benim.
Şef konuştu. Söz emirdir.
Hadi gelin benimle, size odalarınızı göstereceğim.
Tamam,
Bu taraftan gidiyoruz.
Burası benim.
Burası benim. Burası da benim.
Oh, burası da benim.
İyi burası da bana kaldı o zaman.
Ben nerede yatacağım? Üstte yatmak istemiyorum ben.
Çözeriz Mars'cığım. Sıkıntı yapma. <laughs> Al. Bak mis gibi uyku tulumu. Yerde yatıyorsun.
Yerde nasıl yatacağım?
Kundak gibi düşün birader. Öyle yuvarlana yuvarlana uyursun artık ha.
Hacı yatmaz gibi.
Bana karşı birlik oldunuz demek.
Ya şuraya kafa dinlemeye geldik. Amma konuştunuz kardeşim.
Konuşacağım. Hakkımı savunacağım. Bu şartlar altında asla kalmam.
Ne oluyor burada?
Hocam konuşabilir miyim?
Konuşmak yok. Artık sözü ormana bırakıyoruz. Hazırlanın yavru kurtlarım. Yürüyüşe çıkıyoruz.